Değerli dinleyicilerimiz, bugün 28 Şubat. 28 Şubat bizim bu Anadolu coğrafyasındaki inanan bütün insanların kara bir leke olarak, kara zulüm anı olarak anacakları bir gün. Biz bu ülkenin inançlı, dindar, mütedeyyin insanları olarak bu zulmü bütün iliklerimize kadar yaşadık. Üniversitelerde başörtüsü olarak yaşadık. Hastanelerde çalışan doktorlar yaşadı. Okullarında öğretmenler yaşadı. Sıralarda öğrenciler, fabrikada işçiler ve bütün millet her bulunduğu her alanda yaşadı. Kur'an kurslarından camilere kadar, vakıflardan yurtlara kadar yurdun bütün satında bu zulüm yaşandı. Biz bir millet olarak bu zulmü yaşadık. Fakat fert olarak bu zulmü en çok yaşayanlardan birisi Profesör Doktor Necmettin Erbakan'dı ve bugün çok ilginç bir şekilde kendisine yapılan zulmün yıl dönümünde Rabbine kavuştu. Bir anlamda o 1000 yıl sürecek denilen postmodern darbenin yapıcılarına, proje sahiplerine de böylece hiçbir zulmün abad olamayacağını, zulümle kimsenin abad olamayacağını göstermiş oldu. Ölümüyle birlikte de öğretmeye devam ediyor Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Değerli dinleyicilerimiz, çok ilginç, çok iyi okunması gereken bir meseleyi belirtmek istiyorum. Profesör Doktor Necmettin Erbakan zulüm gördüğü, mazlum durumuna düştüğü, iktidardan olduğu ve hizmet alanının dışına sürüklendiği durumları yaşadı ve bu durumları darbeyle yaşadı. Darbeyi yapanlar elbette ki generaller diyeceğimiz tırnak içerisinde ordu mensupları. Fakat Profesör Doktor Necmettin Erbakan asla ordunun aleyhinde hiçbir söz etmedi. Buradaki ince nokta önemli çünkü Profesör Doktor Necmettin Erbakan orduya karşı değil, ordunun içindeki çarpıklığa, darbe tellallığına ve darbeci zihniyete, ergenekoncu zihniyete karşıydı. Biliyor ki Erbakan Hoca devlet olmadan millet olmaz, millet ordusuz olmaz. Buranın altını da iyi çiziyordu ve bize bir anlamda bunu öğretti. Şimdi liberal zihinlerin, liberal gazetecilerin ve kalemlerin Erbakan Hoca'ya dair tenkitlerinden birisi orduya karşı baş kaldırmadı gibi tuhaf yorumlarda bulunuyorlar. Erbakan Hoca'nın bu tavrı aslında bir milletin genel bir tavrıdır, tarzıdır. Ordu elbette değerlidir fakat kurum olarak değerlidir. Elbette içinde çürükleri, zihni anlamda darbeci, ergenekoncular olabilir. Erbakan Hoca'nın karşı olduğu işte onlardı. Erbakan Hoca da bir anlamda bize, orduya, devlete, millete ve sivil bir organizasyon olan devletin kurumlarına yaklaşımımızın nasıl olması gerektiğini bizzat öğretmiş oldu. Burada da bir incelik var ki dün akşam izlediğimiz televizyon kanallarında Erbakan Hoca'nın bu tavrını Sünni İslam anlayışından gelen bir başkaldırısızlık olarak değerlendiren acayip garayip liberal, her şeyi çok iyi bilen ve her zamanda her renge bürünen liberal aydınlarımız çok rahat bir şekilde ifade ediyorlar. Biz asla ve kat'a bu görüşlere katılmıyoruz. Erbakan Hoca'nın çizmiş olduğu ordu anlayışı, devlet anlayışı ve o kurumlara karşı yaklaşım bir milletin nasıl yaklaşması gerektiğinin de işareti. Erbakan Hoca bu anlamda da büyük bir önderlik, öncülük yapmış oldu. Yine geldiğimiz noktada 28 Şubat'tan bugüne geldiğimiz noktada Erbakan Hoca'nın haklı olduğunu, Erbakan Hoca'nın hakkının teslim edilmesi anlamında Genelkurmay Başkanı Işık Koşaner'in taziyesini de bu anlamda değerlendirebiliriz. Yıllar sonra Genelkurmay Başkanı'nın bu taziyesi de ordunun Erbakan Hoca'ya karşı olan içten saygısının ya da hak bilirliğinin, vefasının bir anlamda tırnak içerisinde söylemek gerekirse özrünün de bir karşılığı olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü Işık Koşaner sıradan bir taziye değil, öznel yargılarla dolu bir taziye yayınladı. O taziyede Sayın Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın vefatını büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyorum. Değerli bilim ve siyaset adamı olarak ülkemize yaptığı büyük hizmetleri daima hatırlanacaktır. Şahsım ve Türk Silahlı Kuvvetleri adına merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve milletimize başsağlığı dilerim diyor. Burada bu taziyeyi de iyi okumak gerekirse ordunun vefatıyla birlikte belki Necmettin Erbakan'ın hakkını takdir ettiğini de görmüş oluyoruz değerli dinleyicilerimiz. Değerli dinleyicilerimiz, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a adadığımız özel yayınımız Seyir FM'de Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın yol arkadaşları, çalışma arkadaşları, kendisini yakından takip eden gazetecilerin, medya mensuplarının ve dostlarının, bağlılarının, sevenlerinin katılımıyla, söyleşileriyle, şahitlikleriyle, güzellikleriyle devam edecek. Seyir FM yayınını Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a adamaktan gurur duyar. Eyvallah. Efendim tekrar merhaba. Seyir FM'de Necmettin Erbakan özel yayınımız devam ediyor. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın Hakk'a yürüyüşü üzerine yaptığımız özel yayınımız hem şimdi hem sonra gün boyunca devam edecek. Bizi ilgiyle dinlemenizi tavsiye ederiz çünkü çok önemli bağlantılarımız olacak. Erbakan Hoca'nın hayatına dair şahitlik etmiş, yanında bulunmuş, onu yakından tanımış değerli dostlarımız, büyüklerimiz yayınımızda bize ses verecekler efendim.
Necmettin Erbakan'ın hayatına dair, onun çizmiş olduğu siyasi mücadeleye dair çok çok önemli anekdotlar yavaş yavaş gazetelerde, medyanın değişik organlarında çıkmaya başladı. Bu bir anlamda Necmettin Erbakan külliyatının oluşmasına da vesile olur diye ümit ediyoruz. Çünkü bizim geleneğimizde maalesef öncülerin, öncü şahsiyetlerin daha iyi anlatılması adına kitap çalışması, sinema çalışması, belgesel çalışması biraz kısır kalmış. Yani Necmettin Erbakan gibi 42 yıldan beri aktif siyasetin en önünde durmuş bir ismin hala adam akıllı bir belgeselinin olmaması ve onun hakkındaki kitapların hala olmaması ve belki de büyük bir iş dünyasına hitap eden bir milli görüş camiasının sivil toplum kuruluşları olan bir camianın sinemada bir Erbakan Hoca'nın hayatını bugüne değin anlatmaması ya da bundan sonra anlatamama durumunun olması büyük acı olur diye düşünüyoruz. İnşallah ismi de hoca olan, tırnak içerisinde hoca olan bir Necmettin Erbakan filmini bundan sonraki kuşaklar, bundan sonraki nesiller görür ve onu yakından tanır, onun mücadelesini yakından tanır diye ümit ediyoruz. Biz bu ülkenin milli manevi değerlerini dert edinmiş insanlar olarak bu konuda çoğu zaman, maalesef ki çoğu zaman geri kaldığımızı da itiraf etmek gerekir değerli dostlar. Açık konuşmak gerekirse biraz daha sol tarafa bakarsak kendi öncü şahsiyetlerini o kadar edebi, o kadar lirik bir şekilde kamuoyuna sunuyorlar ki işte dizilerle, kitaplarla, şiirlerle, sanatın, tiyatrolarla, sanatın bütün kollarıyla o ismin altını besliyorlar ve kendi ruh dünyasının, görüş dünyasının dışındaki insanlar tarafından bile sempatiyle anılmasına, karşılanmasına vesile oluyorlar. Bu anlamda başarılı bir iş yapıyorlar. Fakat bizim elimizde kahramanca hayatlar var, destansı mücadeleler var. Fakat biz onları sanatın hiçbir alanında maalesef değerlendiremiyoruz, yansıtamıyoruz. Fakat bu bir milat olsun diye ümit ediyoruz. Büyük Milli Görüş Camiası bugün birçok alanda hizmet etmiş olan Milli Görüş Camiası inşallah sinema alanında Erbakan Hoca'nın destansı hayatını çocukluğundan itibaren sinema dilinin bütün imkanlarını kullanarak beyaz perdeye taşır diye ümit ediyoruz ki taşımalıdır, taşınmalıdır diye de ısrar ediyoruz efendim. Değerli dostlarımız, Bir yazı paylaşacağım ama onun öncesinde dinleyicilerimizin çok önemli paylaşımları var, mesajları var. Ben o paylaşımları nereye gönderebileceklerini tekrar edeyim.